Sayın kursiyerler, doksan dokuzuncu dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde relative clause'lara, yani sıfat tümcelerine giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, sıfat derken şimdiye kadarki derslerimizde sıfatlar arkadaşlar isimleri niteleyen, isimler hakkında bize bilgi veren, renklerini, nasıl olduklarını, büyük mü küçük mü, uzun mu kısa mı olduklarını söyleyen e, kelimelerdir arkadaşlar. Şimdi yapacağımız iş şu arkadaşlar. Hemen örnekle daha iyi anlayacaksınız. I can speak six languages. Kadın diyor ki ben altı dil konuşabilirim. Evet, ben altmış tane konuşabilirim <laughs> diyoruz. Evet, I met a woman. Bir kadınla tanıştım. She can speak six languages. O altı dil konuşabiliyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Burada iki tane cümlemiz var. Bu iki cümleden a woman, a woman ya ilk cümledeki a woman'la ikinci cümledeki, yani ilk cümlenin e, nesnesiyle ikinci cümlenin öznesi aynı kişi arkadaşlar. Yani a woman. Bir kadın. Şimdi biz bu iki cümleyi tek bir cümle haline getireceğiz arkadaşlar. Bakın bunu nasıl yapacağız. I met a woman. Şimdi woman'ı, bir kadınla tanıştım. Şimdi e, ikinci cümledeki she'yi atıyorum. Onun yerine who kelimesini getiriyorum arkadaşlar. Biz buna ilgi sıfatı diyoruz who'ya. Çünkü who kullanıyoruz. Çünkü bir insanı niteliyor. I met a woman who can speak six languages. Bakın Türkçe'ye nasıl çevireceğim. Ben altı dil konuşabilen bir kadınla tanıştım. Tabii ki e, Türkçe'de sıfat tümceleri arkadaşlar nitelikleri isimden önce geliyorlar. Biz de en, an şeklinde çeviriyoruz bunu Türkçe'ye. I met a woman who can speak six languages. Ben altı dil konuşabilen bir kadınla tanıştım. Peki aynı şey cansız şeyler için de geçerli mi? Tabii ki. Bakalım örneğimize. Jack was wearing a hat. Jack bir şapka giyiyordu. Bir şapka. It was too big for him. Burada it dediği arkadaşlar bir önceki cümledeki a hat. Yani şapka onun için çok büyüktü. Ona büyüktü. Şimdi burada bakın nasıl yapacağız. İki şekilde yapabiliriz. Jack was wearing a hat that was too big for him.
Ne yaptım? İkinci cümledeki it'i attım arkadaşlar. Onun yerine that kelimesini yazdım. Veya şöyle de yapabiliriz. Jack was wearing a hat which was too big for him. Jack çok kendisi için büyük gelen bir şapka giyiyordu. Ona büyük gelen bir şapka giyiyordu şeklinde bunu da Türkçe'ye çevireceğiz. Arkadaşlar, demek ki cansızlardan, canlılardan sonra who, cansızlardan sonra ise that veya which ilgi sıfatlarını, ilgi zamirlerini kullanabiliyoruz. Evet, who'yu insanlar için kullanacağımızı söyledik. Şimdi örneklerimize bakalım arkadaşlar. A thief, bir hırsız, is a person, kişidir. Who steals things. Bir hırsız şeyleri, eşyaları çalan bir kişidir. Evet, bunu ayrıştıracak olursak arkadaşlar şöyle. A thief is a person, nokta. He steals things, nokta. Ne yaptım arkadaşlar? A person'la he aynı kişi olduğu için ikinci cümledeki he'yi attım. Onun yerine who yazdım. Do you know anybody? Sen herhangi bir kişiyi tanıyor musun? Who can, ki o kişi, who can play the piano? Piyano çalabilen birisini tanıyor musun Türkçesi arkadaşlar. The man who called didn't give his name. Bakın, the man, iki tane cümle var. The man didn't give, uh, the man called. Nokta. The man didn't give his name. O adını vermedi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada the man ile he aynı kişi. Yani he called'daki. The man who called, arayan kişi, yani telefonla arayan kişi ismini vermedi. The people who work in the office, ofiste çalışan kişiler, are very friendly, çok dost canlısı. Şimdi bakın arkadaşlar, adjective clause dediğimiz sıfat tümceleri birinci, ikinci cümleden meydana getiriliyor arkadaşlar. Bu konuda bir hemfikir olalım. İkinci önemli husus arkadaşlar, bu ikinci cümleyi adjective clause haline dönüştürüyoruz. Baştaki şeyi atıyoruz arkadaşlar, özneyi ve onun yerine who yazıyoruz. Ve bunu birinci cümlede arkadaşlar öznemize, öznemizin veya nesnemizin yerine hemen arkasından monte ediyoruz.
İlk cümleye bakalım. A thief is a person. Bu yüklemden sonra gelmiş. Who steals things. Do you know anybody? Burada nesne. Şimdi son iki cümleye bakın. The man burada özne arkadaşlar. Şimdi özneyi açıyoruz. Özneyi tanımlıyoruz. Yani the man'i tanımlıyoruz. Who called? Demek ki ikinci cümle he called arkadaşlar. Ve son cümle the people are very friendly. İnsanlar çok arkadaşça. They work in the office. Onlar ofiste çalışıyor. Şimdi ne yaptık? They'i attık. Onun yerine who koyduk. Ve bunun nitelediği ya e, subject'i ya da object'i arkadaşlar. Burada subject'i insanların nitelediği için hemen onun ardından yazıyorum. Daha sonrasında değil. Demek ki arkadaşlar biz adjective clause'ları niteledikleri isimden hemen sonra yazıyoruz. Türkçe'de böyle bir şey söz konusu değil. Türkçe'de ilk önce adjective clause'u söylüyoruz, sonra ismi söylüyoruz arkadaşlar. Evet, that'i şeyler için, cansız şeyler için ve insanlar için kullanabiliriz arkadaşlar ama insanlar için kullanılması pek yaygın değil. Yine de öğrenmiş olun arkadaşlar. Who daha çok kullanılıyor. An airplane is a machine. Bir uçak bir makinedir. That flies, uçan. Uçak uçan bir makinedir. Emma lives in a house. Emma bir evde yaşıyor. That is one hundred years old. yüz, e, yüz yıllık bir evde, yüz yaşında olan bir evde yaşıyor Emma. The people that work in the office are very friendly. Ofiste çalışan kişiler, insanlar çok arkadaş canlısı. Burada the, the people'dan sonra that kullanabiliriz ama who kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu daha çok yaygın. Evet, which kelimesi ki bu da bir ilgi zamiridir. E, sıfat tümcelerinde kullanılan. Bu which'i sadece cansız şeyler için kullanacağız arkadaşlar. İnsanlar için kullanamayız. Bakalım. An airplane is a machine which flies. Uçak uçan bir makinedir. Emma lives in a house which is one hundred years old. Emma yüz yaşındaki bir evde yaşıyor. Evet, which'i insanlar için kullanmayacağız arkadaşlar. Bunu tekrar edelim. İnsanlar için who kullanıyoruz. Cansız şeyler için e, which kullanıyoruz. That'i ise hem insanlar hem de cansız şeyler için kullanabiliyoruz. Kuralımız bu arkadaşlar. Do you remember the woman who played the piano at the party? E, partide piyano çalan kadını tanıyor musunuz?
Evet arkadaşlar, şimdi geldik alıştırmalarımıza. Evet. Burada insanların, daha doğrusu mesleklerin arkadaşlar, kişilerin tanımını yapacağız. Birinci kutucukla ikinci kutucuğu e, sıfat tümceleriyle birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi örnek olarak ne yapmış? A thief is a person who steals things. Bir hırsız eşyalar çalan diyelim. İnsanların, başka insanların eşyalarını çalan kişidir. Evet, a butcher, butcher kasap demek arkadaşlar. A butcher is a person who ne yapar? Et satar. Sells meat. Kasap et satan bir kişidir. Türkçe bir kasap demiyoruz arkadaşlar. A musician, müzisyen. Evet, müzisyen ne yapar? Is a person who plays a musical instrument. Bir müzik aleti çalan müzisyen, bir müzik aleti çalan kişidir. Evet, a patient, patient hasta demek arkadaşlar. Hasta. A patient is a person who is sick in the hospital. Hastanede yaşayan, hasta olarak hastanede kalan kişiye patient denir. Hasta denir. Evet, a dentist, dişçi. A dentist is a person who diş çeker. Evet, dişlerinizin bakımını yapan diye söylemiş. Takes care of your teeth. Dişlerinize bakım yapan kişidir. Dişçi dişlerinize bakım yapan bir kişidir. altı. A fool. A fool is a person who Fool arkadaş, aptal demek fool. Who does stupid stupid things. Aptal, aptalca şey yapan kişiye denir. <laughs> Aptal, aptalca yapan kişidir. Aptalca şeyler yapan kişidir. A genius, dahi, is a person who is very intelligent. Çok zeki olan bir dahi, çok zeki olan kişidir. Ve son olarak a liar, yalancı, is a person who tells lies diyeceğiz herhalde. Who doesn't tell the truth. Doğruyu söylemeyen kişidir. Who doesn't tell the truth. Gerçekleri söylemeyen kişidir. Yalancı, gerçekleri söylemeyen bir kişidir. Evet, tanımları da böylece yapmış olduk. Devam edelim. A man called, he didn't give his name. The man who called didn't give his name. A woman opened the door. She was wearing a yellow dress. Evet, the woman yani kapıyı açan kadın diyeceğiz. Who opened the door was wearing, giyiyordu, sarı bir elbise. Kapıyı açan kadın sarı elbise giyiyordu. Some students took the test, most of them passed. Evet, bazı öğrenciler sınava girdi. Çoğu geçti. Most of the students who took the test, sınava giren öğrencilerin çoğu passed, geçti. A police officer stopped our car. He wasn't very friendly. Bir polis memuru arabamızı durdurdu. Pek arkadaş canlısı değildi. Asabi bir tipti. The police officer who, arabamızı durduran, stopped our car wasn't very friendly.
Arabamızı durduran polis memuru çok arkadaş canlısı değildi. Evet, şimdi boşluklara who veya which getirin diyor. Who kişiler için, which cansız şeyler için arkadaşlar. I met a woman who can speak six languages. Altı dil konuşabilen veya konuştuğunu iddia eden bir kadınla tanıştım. What's the name of the man? Adamın adı ne? Who just started working in your office? Ofisinizde, ofisinizde yeni işe başlayan adamın adı nedir? What is the name of the river which flows through the town? Şehrin içinden akan, kasabanın içinden akan nehrin adı nedir? Where is the picture which? Resim nerede ki o duvarda asılıydı? Duvarda asılı olan resim nerede? Do you know anybody? Herhangi birini tanıyor musunuz? Araba almak isteyen. Araba almak isteyen herhangi birini tanı- tanıyor musunuz? You always ask questions which are difficult to answer. Siz her zaman cevaplaması zor olan sorular soruyorsunuz. I have a friend who is very good at fixing cars. Benim e, arabaları tamir etme konusunda oldukça iyi olan bir arkadaşım var. I think everybody, herkes ki o herkes went to the party. Partiye giden herkes, bence partiye giden herkes really enjoyed it. Gerçekten de e, partiyi sevdi. Why does he always wear clothes? Neden o her zaman elbiseler giyiyor ki bu elbiseler ona küçük geliyor? Neden o her zaman ona küçük gelen elbiseler giyiyor? Evet, şimdi arkadaşlar hata varsa hataları düzelteceğiz. A thief is a person which steals things. Evet, a person'dan sonra which getiremeyiz. Who getireceğiz arkadaşlar. A person who steals. An airplane is a machine that flies. That getirebiliriz a machine'den sonra. Bu okey. A coffee maker is a machine who makes coffee diyor. Olmaz. Is a machine that makes coffee veya which makes coffee. What happened to the money that was on the table? Okay. Money that. I don't like people which olmaz. Who Durmadan konuşan insanları sevmiyorum. I know somebody that can help you. Evet, somebody'den sonra that kullanabiliriz teknik olarak, kalsın. Ama who desek daha iyi olur. I know somebody who works in that store. Evet, o mağazada çalışan birini tanıyorum. Bu da doğru. Correct the sentences. Evet. Burada yanlış çünkü cümleleri düzeltin diyor. That veya which are wrong. Yanlış olan cümleleri düzeltin. My neighbor bought a car who cost. Bu tamamen yanlış. A car that veya which cost sixty thousand dollars. Komşum altmış bin dolar değerinde bir araba satın aldı. Evet arkadaşlar, böylecik, böylelikle sıfat tümcelerine giriş yapmış olduk. İki tane cümlemiz var dedik. İki cüm, ikinci cümledeki özne veya nesne birinci cümledeki özne veya nesne ile aynısıdır dedik. Ne yapıyoruz bu durumda arkadaşlar? İkinci cümledeki ikinci cümledeki nesneyi, kişiyi veya nesneyi atıyorum. Onun yerine who, canlılar için who getiriyorum veya that, cansız şeyler için eğer nitelenen şey that veya which getirerek adjective clause e, karmaşık tümceleri meydana getiriyoruz. Evet arkadaşlar, ödevlerimizi yapmayı unutmayınız. Bir sonraki ders görüşmek üzere.